Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Bugünkü işimiz Nissan Juke periyodik bakım. Aracımız 2016 model. Triger bakımı, yağ bakımlarını yapacağız. Burada önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bu aracın mazot filtresi nerede? Onu göstereceğim şimdi. Şöyle. Tam olarak görünmüyor herhalde. Bunları falan sökmemiz gerekecek. Bayağı bir şey sökmemiz gerekecek. Silgeç motorlarını sökmemiz gerekecek. Videonun arkasından sökünce tekrar video çekeceğim. Oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Aracımız 2016 Nissan JUKE. Periyodik bakım yapıyoruz. Triger bakımı. Nissan JUKE bu modellerin mazot filtresinin yerini göstermek istedim. Mazot filtresi tam olarak burada. Bakın. Bunun için silgeç motorları sökülmesi gerekiyor. Buradaki muhafazalara sökülmesi gerekiyor. Bunlar falan komple sökülmesi gerekiyor. Buradan bunu planlayan mühendise de selamlar olsun. Herkese hayırlı günler.